Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıya çıktık sonunda. Oyunu anlatıyorum kısaca. Burada iskambil kartlarımız var. Bu şekilde bir sürü. En düşük kartı çeken, atıyorum çek hayatım bir tane.
Mesela 3.
Mesela ben 10 çektim. Ben Melike'nin yüzüne su atacağım. Melike kaybettiği için. Bu arada Melike ve Gani takım. Ben ve Mahmut takım. Burada da joker kartlarımız var. 2 tane. Şöyle göstereyim. 2 tane joker kartımız var. Bu kartı çeken takım karşı takıma bir tane şey atacak. Su.
Ama ikisine
Ama takım olarak atacağız.
Takım olarak atacak.
birden.
Aynen.
Evet. En fazla su yiyen takım kalan suyun tamamını baştan aşağı dökecek. 20 bardak sonra da artık kim kaybediyorsa o takıma o suyun tamamını boca edeceğiz. Şimdi başlayalım artık yarışmamıza.
Evet.
Evet, kim başlıyor?
Karıyım.
Evet, karıştır.
Karıyım.
<laughs> Erkeğim.
Karıyım.
Ay.
Kanka biraz ben de karıyım evet.
Bu iki gerizekalı iş takım olmuş.
Aynen.
<laughs>
Şu havlumuzu da.
Şu havlumuzu şey yapalım da. O zaman biz kanal sahibi olduğumuz için hayatım ilk biz.
Aynı anda açın.
Hadi o zaman.
Çek, bakma.
Bakmayın ilk başta.
Tamam.
Aynen koy.
Heh.
Siz de çekin.
Hadi.
Ya biz de çekelim oğlum, bekleyin.
Ortaya bir tane su koyayım ben.
Siz de çekin.
Heh.
Hadi 1,
Çok heyecanlandım.
Ha. 2, 3.
2, 3, 3.
E ne oluyor peki bu? Ben yüksek çekmiş
Sen
O tamam.
oluyorum.
Ha sen yüksek.
yüksek çektin.
Papaz yüksektir.
<laughs>
Yapıştır suratına.
Eyvah.
Yapıştır suratına.
Kanka saati çıkar istiyorsan ya.
Su geçirmez.
Heh tamam.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Reklamını da yaptı.
Tamam.
Kartları koruyorum.
Ay.
<laughs>
Biz de bir açsam mı? Yoksa sonra?
Yok yok, sonra hadi.
Yok yok, iyi tamam.
Ama ben birazcık şey yapıyorum yani.
Ya fırlat.
Üzülüyorum.
Hayatım ben dökerim.
Ne yap biliyor musun?
Hocam hocam deme ya.
Kötü günlerini aklına getir.
<laughs> Gözlerini kapat o zaman.
Boşalt.
Tamam hadi. <laughs>
Son
Gözüme bakma. <laughs>
Dur ben uzaklaşayım da şey.
1, 2, 3.
Hadi. Bardakla attım.
Ben dedim sana ama.
Ama o elimden kaçtı.
Ben ne dedim sana? Allah'tan cam şey bardakla yapmadık.
Evet sıra sizde abi.
Yüzüne atardım.
Çünkü şey yapıyor.
<laughs>
Ay özür dilerim
3
Kardeşim öncelikle seviyorum seni.
Arda.
edeceğim seni.
Çok korkuyorum ben.
Sayın, sayın.
3,
3.
2, 1.
2, 1.
Dur. Ah ya, ah ya.
Mahmut ben kaç tane yediysen onu say, tamam mı?
Kanka. Kanka bir şey diyeceğim. Siz şimdi karı
Tamam.
Alo.
kocasınız. Biz de bir dakika.
Alo. Alo efendim.
Siz karı kocasınız. Biz de kardeşiz. Siz bu yanını kullanın. Biz de öteki.
Tamam.
Tamam, biz çiçekli yanını kullandık.
Alo, alo efendim. Ah, Sonaymış.
Çok iyi.
Ay bunları
Kanka.
Ver abi suları.
başka bir yere koyalım.
Ay onları ver bana. Mahmut 2 tane yedik la.
Kanka ya biz nasıl
Ben çok korkuyorum.
Bak bizim yediklerimizi buraya koydum, tamam mı?
gene loser olduk ya. Bir şey değil mi?
Hayatım.
Hayatım.
Çek.
Hava soğuk.
Evet soğuk.
<laughs> Çek.
Hava soğuk yani. Ben çektim.
Of ne olur.
Yani çek.
3,
Koyma.
2, 1.
2, 1.
Bir çek. As as bu as bu.
Aa, as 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 as.
Hayır.
En
Hayır bu en üst.
Bir.
En
Hayır
yüksek kart bu.
yüksek.
öyle bir şey konuşmadık.
As hayatım bu.
Bu bir.
Öyle bir şey.
Bu bir,
Yenge, yenge.
Ama
As en büyük.
bu üç ama.
<laughs> As en
Ya,
kartların şeyi budur.
büyük.
iyi de kumar oynamıyoruz ki.
<laughs> Bence gayet kumar oynadık.
Vallahi bir şey.
Hayır.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Hayır ben bunu saymıyorum.
Karı koca kendi aranızda halledin kardeşim.
Bir.
O zaman taş kağıt makas 3'te biter. Başka yapacak bir şey yok.
Ya hayatım ama burada çok açık hakkım yeniyor.
Hadi. Ama hayır as as.
İyi de.
Ya bir su yiyeceksin suratına vallahi yaptın.
Hayır bir.
Ama as en büyüktür ya.
Yani bir küçük değil mi? Bir üçten küçük değil mi? Ben kabul etmiyorum.
Ama bak bu aslında bir olarak görme. As bu aslında.
İyi de tamam ama bir. Şu anda bir.
Tamam o zaman tamam. O zaman bunu bir kabul edelim, sen dök hayatım.
As kartların en yükseği.
Ne yapalım?
Başka çekelim o zaman.
İyi, yapacak bir şey yok.
Aga be.
Bana gelirse...
Başka çekmemizi kabul ediyor musunuz? 1 2 3.
Yine kesin çıkacak ha. Ha, bak hakkımmış demek ki.
Aa.
Kartlarınızı alın. Oğlum Mahmut biz niye bu kadar çok yeniliyoruz?
Kanks. Kanks.
Ne zaman dökecek?
Hadi yapıştır yenge. Yapıştır.
Bu sefer sıkı tutacağım.
O bardak vur suratına.
<laughs> İki.
<laughs>
Ben niye ıslandım bugün?
Kanks çiçekli taraftır. Burası
Baya
Çiçekli tarafı.
al.
kuruyuz ya. <laughs>
Al.
Ay.
Ya buna hayırdır ya hadi.
Oğlum bu ne kadar kötü.
Oğlum bu da masadan da yiyorum ben suyu.
Ay.
Hadi Mahmut çek.
Bu ne olacak?
Ya ıslansın kartlar,
Bu nereye koyacağım?
Kanka bir artık siftah yapalım ya ha.
yenisini aldı. <laughs> Hadi.
Ben çok
Tamam.
3
korkuyorum ya.
2, 1.
2 1. Ya arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ver şunları ver. Allah kahretmesin böyle işi.
Oğlum altıma ettirdin, bu ne ya? Hep...
Ay.
Ya Halil biz bu hayata bunun için mi çile çekmeye mi geldik birader?
Ben anlamadım abi, bu niye böyle saçma bir şey oldu ya.
Hocam Eren altını işemiyor.
Hadi hadi sıra.
Ne olur.
Sen çek ilk.
Alın suyu.
Tamam.
Alın suyu.
İkidir ben çekiyorum, küçük geliyor ya.
Bu ne cenabetliktir ya.
Ya bu ne, elim ıslandı ya.
<laughs>
1 2 hayır değil 3.
Sen çok mutlusun bakıyorum. Aa, joker çektim.
Aha, hem bu hem az.
Mahmut.
Kanka bir dur bir kart çekseydik ya, kurban olayım ya.
O zaman ben bunu hiç açmadım, geri koyuyorum.
Hadi dur.
Dur dur Allah kahretmesin.
Bir kart çekseydik be. Bunlar ne o kadar şanslı.
Anasını satayım böyle.
Şu havluyu size emanet edeyim de bari.
Susun susun. Devran dönmesin.
Ben götüm dondu, böyle bir şey olamaz.
Önce bir sıcaklığına bakın.
Oğlum hadi çok soğuk.
Ya vallahi üşüdüm ya.
<laughs> İşkence çekiyorsun.
Yani aynı anda sayın. Say say. Say da.
Hadi bir.
1, 2, 3.
Götüme kaçtı.
Çok iyi.
Götüme kaçtı.
Ay çok korkuyorum.
Göt havlusu getirmiş miydim?
Bir şey diyeceğim. Her halükarda şu an onlar yiyecek bu suyu.
5-0.
Galiba. Bu arada
Çünkü 4 bardak kaldı.
5-0 mı?
5-0 yeniliyoruz şu anda.
50 tane
Bak 1, 2,
5 tane mi yedik?
50 tane de
3, 4, 5 tane yedik toplam.
Şu anda her halükarda Joker de bize çıktığı için suyu siz yiyeceksiniz son kalanı.
6 tane yediniz.
Abi böyle bir şans olamaz ya.
Evet şimdiden.
Bu havlu bence sizde kalsın. Biz zaten atamıyoruz.
<laughs> Daha kurulanmazsınız zaten, kurulanamaz.
Aha.
Ay Allah'ım. Neyse.
Ya bu şerefsiz bir de şekili şükülü.
Yersek şu an iki bardak yiyeceğiz, öyle düşün.
Ha, onları en son kurularız ya artık.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Ama bir 10 tur daha yapacağız.
Maksimum.
Şey 10 bardak daha dolduracağız.
Evet.
20 kere.
Evet.
Bunun yarısını şu anda kaybettiğimiz için sonuçta dökmeyecek mi?
Hayır.
Aha, en son finalde.
Ha öyle mi?
En sona.
Ay o
Çekin abi.
Doldururuz zaten.
zaman çok erken sevinmişiz.
Yani belli olmaz. Belki comeback atarız.
Mahmut hadi oğlum hadi.
Comeback bizim işimiz.
Kartı yere koyma da ıslanmasın.
3, 2, 1, zınk.
Bir şey olmaz. Abi.
10 ama o
Çok konuşma lan.
Aa, bu en büyük mü?
Evet, en büyük olarak kararlaştırdık onu.
Ha tamam, iyi tamam, iyi yapmışız.
Tamam şu şişeyi boşaltın da bari daha da yemeyelim durduk yerde.
Ya çok iyi bir video bu. Ya konsept beğenin lan videoyu.
Ben sırılsıklam oldum şu anda resmen.
<laughs> Arkadaş su yemediler, halimize bak gözüm.
Ay.
Böyle bir takım olabilir mi ya?
Evet hayatım.
Su yemediler ya.
Ben korkuyorum şu anda. Kesin bu sefer yiyeceğim.
Ama eğer ki biz geçersek ben çarparım suyu.
Hayatım
Kanka sana bir şey diyeyim
Ya
niye böyle bir şey
mi?
ne?
yapıyorsun?
Nasıl çarpabilirsin?
Böyle alır yüzüne tokat atarım suyla.
Ha, Kratos musun sen?
Şöyle suyu
Hadi.
Çok
dökerim avucuma.
3, 2, 1.
korkuyorum. 2, 1. Aha.
Abi bu ne ya?
Ya süper video.
Bir şey diyebilir miyim?
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Yer mi değiştirsek şu havluyu kurban olayım ver ya.
Al hadi al. Hadi al.
Allah alır ben
Ben daha
Bu şey oldu.
vururum ha.
kurulanmayacağım ya.
Halil'le benim havlum oldu ya.
Ben birazcık şey yapıyorum yani.
Ya fırlat.
Hayatım ben
Üzülüyorum.
Ne yap biliyor musun?
dönerim.
Hocam hocam deme ya.
Ben kurulanmayacağım.
<laughs> Önü senin arkası. <laughs> Bakmıyordu.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Bakmıyordu. Dibinde kaldı. Dibinde ziyan etmesin. Ama kaldırma da kartı, en alttaki kartı
Aa, ıslanıyor.
Tamam.
gör.
Ha,
Bir şey olmaz ıslansın.
Gerçi
zaten en alta
O en alttakiler
bir şey olmaz ama. He,
gelene kadar biz.
gelmeyiz.
doğru.
Islansa ne olacak?
Mahmut güzel çek. Mahmut bok yedi.
Abi ben çekmeyin
Hadi bakalım.
Ay.
şansını anlamadım ki. Önce ben 10 mu çeksin? Kim çekerse çeksin yani.
3, 2, 1, zınk.
Abi ama bir şey diyeceğim bu arada.
<laughs> Yok artık.
Bizim bir dakika bir atma. Bizim çektiğimiz kartlar net gözükmüyor ki. Keşke başta gösterse.
Abi bu 10'a 9 biz sürekli...
Doğru söylüyorsun.
Abi çok iyi.
Ay, şu anda biz ona sıfırız değil mi? Ona sıfır, biz yeniyoruz.
Hayır 10'a 0 değil bak.
5-0.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane attınız. 20'de bitecek toplam.
Ha, öyle mi?
8 tane 9 tane attık.
Jokerleri 1 sayıyorum ben.
10 bardak vardı.
Tamam, jokerleri bir tane attığınız olarak sayıyorum.
Kanka aynı havluyu kullanamıyoruz.
Aa, ama Joker neyse tamam.
Evet hayatım çek.
Joker 1.
Ay, bu sefer
Totalde o zaman 6 mı atmış oldular?
8.
nazar boncuğu olarak su yiyeceğimizi düşünüyorum.
Yemeyelim mi? Ya ben yemiyorum daha gerçi.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
10 bardak zaten su vardı. Hepsini yedik.
Evet. Ama şu an bir tanesi jokerdi ya.
Afiyet olsun. <laughs>
Bir tanesi jokerdi, ondan olmaz.
Ha.
Ya ne geldi? Az mı geldi?
Ay kesin yiyeceğim bu sefer.
Hayır.
Hadi 1, 2, 3.
Ne olur 2 olsun ya.
3. Aa.
Abi ama.
Abi ama bak gerçekten kayıplarımıza bakar mısınız?
Ya süper ya.
Bak şöyle yapayım.
Ya troll mrol yok yani. Hiçbir şey yok yani.
Melike 5 çekiyor. Ben 4 çekiyorum. 4.
Demin de 10'a 9 oldu.
Bu arada sadece yağmurdan ıslandım yani. Başka hiçbir şey yok.
Ya sus, sıçacağım ağzına ya.
Abi bir şey diyeceğim ya, ben haftalık duşumu aldım ya.
Vursana suratına.
Bu sefer hazır olduğunda söyle hayatım.
Ben hep hazırım. Sabahtan beri yiyorum.
Daha neye hazır olsun?
<laughs> Abi biz ne zaman döktük?
Dur bekle bekle.
Dur kaldı. Ama kalmıştı hayatım.
Oğlum donuma kadar ıslattım şu an.
Arkadaşlar bu bardakları doldurup geliyoruz hemen.
Bir şey diyeceğim, ilk sen çek bu sefer.
O hep ilk çekiyor oğlum, sen çek.
Ben mi çekeyim? Yok ben ilk ben çekeyim.
Hayır, daha demin de o çekti push.
Hep ilk çekiyor.
Bu sefer de ben çekeceğim ilk.
Allah'ım ne olur ya. Bir tane tadına varayım ya. Hadi say say.
2 1.
2, 1.
Oh, az çıktı.
Oh be!
Ya bir
Oh be!
Az.
de var ya papatya çektim ya.
Kardeşim. Kardeşim.
İlk defa aldılar.
Aynen.
Dur.
Ay ben.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله.
Canım yandı.
<laughs> Ben sana dedim ama. Sana water slap atacağım dedim ben sana.
Oh yaşasın.
Oh be.
Haydi.
Var ya şu an sanki hiç ıslanmamış gibi hissettim kendimi.
Aynen aynen.
Evet hayatım, ilk ben çekiyorum.
Tamam.
Sırılsıklam pezevenk.
Beni sıksanız suyum çıkacak. Hadi be Ali, şansımız dönüyor be kanka.
Baktın değil mi? Baktın.
Yenge
Hadi 3
Hadi kanka.
2,
2
ben kaybettim, sen kaybetmeyeceksin.
1.
Yok ya. Yok ya.
Her türlü bu sizde.
Bak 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 bak.
Büyükse sizde bu arada.
<laughs> Islak.
Abi ben ıslatmak istiyorum. Bari Joker gelsin ya.
Bir şey diyeceğim, o değil de biz bir şişe kadar yedik zaten.
Havluyu çek de ıslanmasın.
Şu havlu ıslanmasın diyor. Havlunun haline bak.
Havlu ıslanmasın mı? Havlu benden ıslak.
3'ten geriye say.
3 2.
Hayır, o benim anlamadığım olay, ben niye ıslanıyorum?
Kafam büyük.
Ay.
Abi ben bu
Bu kadar
Ben
oyun hiç zevk
korkudum.
hiçbir şey anlamadım bu oyunu.
almıyorum. Ben hiç zevk almıyorum.
O kartlar bence ıslansın, yapacak bir şey yok kartlara zaten. Yani illa ki ıslanacak.
Kurutma makinesiyle.
Zaten ıslak ıslak el de ıslanacak.
Ben hiç hoşuma gitmedi bu oyun.
Kanka gene ilk ben çekeyim.
Islak el
Of ben şu an
Hadi
de ıslanacak.
takılıyorum.
Mahmut Joker lan. Mahmut Joker.
Kanka bir joker.
Bir şey söyleyeceğim
Ona joker geldi.
Hadi.
ama bu sefer ben su yerim diye korkuyorum.
Bir dakika dur. Heh.
O yüzden şu andan büyük konuşmuyorum. Oyun bitince konuşacağım.
Tamam. Say.
3, 2, 1.
3 2 1.
Yes be!
Joker. Joker. Ananı sikeyim.
Dedim ama ya.
İlk defa su yiyecek.
Dedim ama ya.
Evet, çekerken gördüler o yüzden. Harika.
Ya.
Her yerim.
Yalnız
Lan biz sabahtan beri ne çekiyoruz?
ağzım açıkken şey yaptı.
Yüzüme gelmedi ki.
Su ağzıma girdi, geri çıktı.
Oh.
Biz ne çekiyoruz, sizin haberiniz var mı?
Çok zevkli.
15 turdur. Tamam atma lan üstüne.
Islak.
Islak tabii.
Tamam tut.
Yapma ya.
3 2 1.
2, 1. Ah oh be Allah'ım.
Abi ya. Hadi değil mi?
Let's go. Ne oldu lan?
Nasıl kinlenmişse. <laughs> Oğlum bizim şansımız hiç uzun sürmüyor. Esmeye de başladı anasını satayım.
Evet.
Ne yapıyorsun lan orada?
Islandım ya.
Dur dur. Karıştıracağım.
Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım lan.
Karıştıracağım.
Karıştırdık zaten onu.
Elimde tutuyordum altta.
Aa.
Tamam çektim.
2 saattir altta bir şeyler yapıyor.
Hadi çek hadi çek.
Oo, anlamadım ki.
2 tane çektim.
Üstüm sırılsıklam oldu.
Ya ne yapabilirim?
3, 2, 1.
Abi ama böyle bir şey yok. Ben yine su yiyeceğim. Bir şey diyeceğim, 100 lira vereyim atma.
100 lira mı? Çıkar ver lan.
Başladı.
Hayır abi bir tane abi. Allah'ın adını verdim ya.
Bana gelmesin puşt.
Bak dikkatli ol ha.
Gerçi gelsen oldu.
Ben sana dedim dikkatli ol diye.
Ya zaten
Oo.
Ben var ya bunu hissettim biliyor musun?
Oo.
Atamayacağını hissettim bu salak.
Çek hayatım.
daha ne kadar ıslanabilir ki yani?
Şu an çok sinirliyim. 3,
Ben çok sinirliyim.
2, 1, has yedim.
2, 1.
Oh be, oh be.
Aferin hayatım, sansürü koydun.
Kanka bir şey diyeceğim bir dakika. Şunu döksene.
Sakin olun, durun.
Bu gözüme güzel gözüktü.
Hazırım.
Bu mu?
Ha. Şu okkalı bir yapıştır kanka. Aa yenge.
Hayatım ne yapıyorsun?
Hadi ne olur.
Aa o ne lan?
Elini çek.
Dur. Hadi ama.
Hadi 3,
Hadi.
Saçın niye ıslanmadı senin?
1, 2. Attım hadi, tamam tamam tamam.
Oh!
Ay çok sinirliyim.
En azından attık bir şeyler ya. Çektim kanka.
Evet abi yani.
Çok ıslandım ama.
Çekin.
Bir de demin laf ettiği oyunu aldı ha. Ben altta bir şeyler yapıyorum.
Ha.
Sen ne yapacaksan?
Ay çok ıslandı üstü.
3, 2, 1.
Oo
Oo gülme ya.
Oo, 4-3 kardeşim.
kardeşim. Kardeşim 4-3.
Kardeşim 4-3.
Her türlü büyükse onlar da onu düşün, motive ol.
Dur dik durayım yukarıdan.
Ekmek var mı? Dibini sil. Heh. Sen misin sevdiğimi çalan?
Hadi hayatım.
Avlu ister misin?
Evet, havlu ister misin? <laughs> Gerçi bu bizim.
Bizim avlu.
<laughs> Evet.
Az sonra yeriz. Son ikiyi biz yeriz kanka.
3,
3,
Oğlum biraz saçımı ıslataydım ya.
2, 1.
2, 1.
Oh be.
O.
Aga. Dur ben uzaklaşayım, ben de yiyorum çünkü.
Sen uzaklaşsana.
Aynen. Ama yenge şuradan al biraz al. Hepsini oraya döktüm.
Sen ne abi, sen arkaya döktün hepsini. <laughs> Siteyi temizledin.
Ver.
Dur çekeyim.
Ben bu kadar, ben tamam. Ben kazandım bu oyunu bence.
Bir şey söyleyeyim mi? Kartları bitirene kadar oynamayalım mı?
Direkt açtım.
Abi yapma şan.
Hayır hayır oynamayalım. Büyük su sizin artık.
Dur bekle.
Mızıkçılık yok.
Ali şey yapsın.
Pet şişe nerede? Bardak?
<laughs> Kafasına attım.
Kurşun yedim sol yanımdan.
Nereye gitti şişe?
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Ha, kameraya mı? Tamam tamam.
Bir dakika. Evet, onu düzeltirim de şey. Biz kaybettik.
Arkadaşlar biz gittik.
Gel Mahmut, kafanı koy yapma.
Bir dakika, düzeltiyor musun kamerayı?
Yok yok, düzeltme.
Hayır yok yok.
Tamam ya, görünüyoruz gayet ya. Bir dakika, bana kim dökecek?
Tamam. Yok, ikimiz kafamızı
Abdülgani.
İkinize de biraz dökeceğim.
koyacağız böyle.
Ha.
Kanka.
Ya hiçbir şey olmaz Mahmut. Sabahtan beri su yiyoruz bu. <laughs> Sakın hareket etme.
Hadi lan!
Aa, içime döküyor. Orospu.
Çek lan şemsiyeyi. Ya getir şemsiyeyi.
Açma açma.
Ya getir şemsiyeni.
Ya sen dokunma hakkın yok bana.
Ya su dökme hakkım var.
Bana döktün ha, sana da dökecek.
Bana dokunma hakkın yoktu.
Ne diyorsun lan sen?
Ananı avradını.
Ne diyorsun?
Bana da bırak, bana da bırak.
Gel.
Tamam. Oo, oğlum.
Yeter, biraz yengeme de bırak. Şerefsiz insafsız.
Gel Mahmut, yaklaş oğlum.
Ay ben buraya çıkarsam ama her tarafım şey olur.
Çıkmadan at ne olur hızlı.
Kayarım.
Çok soğuk.
Şöyle birazcık böyle atayım.
<laughs> Bir de şey yapıyor sanki pasta
Önden vursana, önden vur.
Aa evet.
tarifi.
Önden vur.
Aha Mahmut önümüze geldi.
Önden yemediler.
Evet.
Ne oluyor ya?
Aa pantolonuna falan dök.
Oğlum o su nasıl o kadar kalabiliyor hala?
1, 2, 3.
Fazla dökmedim ki ben.
Hadi biraz da sana.
Benzin mi döküyorsun ya? <laughs>
Sanki mezar taşı suluyorlar. <laughs>
Bitti mi?
Hah dök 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 dök.
Bitti mi? Hadi.
Kanka şu an çiçek açacağım şimdi, açacağım.
Ta ayaklarım ağrıyor.
Site sakinleri sanki başka bir şey yapıyorlar sanacak.
Oğlum sanki şey hani intihar ederken benzin dökerler ya üzerlerine.
Tamam, bitti.
Biz kazandık.
Of, iliklerime kadar acıyor.
Gel hayatım bir yerime.
Ben buraya oturmak istemiyorum ıslak olduğu için.
Abdül gel.
Geldim.
Evet, ben böyle duracağım. Çünkü ıslak.
Hiç iyi değildi. Hiç iyi değildi. Hiç mutlu değilim bugün.
Evet.
Ha. Evet, şu anda video bitti. Biz kaybettik ve damacanaların damacanasını yedik. Çok soğuk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için çekiyoruz bunu. Ne olursunuz bizi takipte kalın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.